İrfan Bey siz çekin. Suna da gelsin.
Çekene gayret edeyim. Kötü bir çekiciyim onun için.
Yok. Güzel çekenler Evet.
Güzel çekenler.
Güzel çekenler.
Ay, gölün orada da çekilelim ya.
Tamam. Zübeyir Bey, bekleniyorsunuz.
Tamam.
Usta fotoğrafçı olarak.
Evet, usta fotoğrafçı olarak arkadaşlar.
Hadi
Ben abi.
Dur, ben göle döneyim öyle çek.
Yok değil, sen böyle güzelsin. Gel, gel böyle. Göle dönme, bana dön.
Gel başkanım.
Sonra hayal kırıklığına uğratmayın.
Sağım solum açık olsun.
Hadi abi.
Ömer Bey geldi.
Evet, sadece ben oldum.
Merhaba. Telefon yeni midir?
Telefon değil bu.
Harika bir modeli var.
Kamera galiba.
Üç boyutlu üç yüz altmış derece.
Sabahın güzelliğinde uyandık.
Çekim yapıyor.
Şimdi ben buraya bir çıkayım. Klavye al. Önce çektim. Tamam. Bak onları. Hadi sigara içeceğim.
Aldı. Yeni mi oldu? Gelmiş geçmiş olsun.
Sen biraz önce güzel bir poz vermiştin. Nasıl yapmıştın öyle? Böyle mi yapmıştın ya? Şöyleydi. Şöyle biraz daha gel.
Onu herkes yapamaz.
Heh,
Benim ayağıma dolaştı.
Herkes bana bakıyor yalnız.
Elim ayağıma dolaştı.
Şurada şurada.
Ama çok güzel burası.
Ben buraya doğru geliyordum. Serdar beni geri çekti bu tarafa. Burası.